Aç bakalım kitaplarını.
Ay. Oy. Ee,
Hmm, göster bakalım. Ah, başka bir yer mi açtın? Miraç, hmm, hangisi daha büyük okul?
bu.
Okul okul. Evet, o büyük okul. Peki ne yazıyormuş burada? Hmm, kitaplar nerede burada? Burada kitaplar nerede? Evet, kitaplar orada. Başka? Başka bir sayfayı çevir bakalım Miraç. Evet, sarı renkleri istiyor orada. Sarı renkler nerede Miraç?
Hı?
Göster bakalım sarı renkleri.
Bu da değil. Bu da.
Evet, sarı renkler.
Bu da değil.
Evet, tişörtü de sarı renk.
Bu, bu da ben
O değil, evet, o mavi. Başka bir sayfayı aç. Başka bir kitabı aç bakayım. Başka neler varmış? Hı hı.
bunu da dinleyeyim.
O. Bu A, O.
Bunu,
B mi C mi? B'ymiş o da.
bunu da dinleyeyim.
Hmm, bak ne istiyor oradan? Ay, orayı açsan çok güzel olurdu Miraç. Hadi kendine doğru çevir. Heh, şurayı açalım mesela. Nerede bakalım, bisikleti göster. Bisiklet nerede Miraç?
Aba, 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 aba.
Evet, araba. Bisiklet nerede? Bisiklet orada.
Benim burada
O gemi. Bu ne?
bayıldım.
Balon. Evet. Aferin sana. Hadi başka bir sayfayı aç bakalım. Bu kitabın kapandı. Hangi kitabını açtın? C olanı açmışsın. Aç bakalım oradan bir sayfa. Göster bakalım annene.
Topluyorum bunları.
Neden topluyorsun? Çok mu sıkıldın?
Hı?
Ama anneciğim on dakika bile olmadı ya. Bu kadar mı sıkılır insan bu kitapları okumaktan? Hepsini öğrendin mi sen bunların?
Eğlendim.
Öğrenmedin sen bu kitapları ya. Öğren, yenisini alalım. Bu kitapları arkadaşların da alsın mı?
Hı?
Alsın mı bu kitaptan arkadaşların da? Ağzında ne varmış bakayım, çikolata mı yedin sen az önce? Silelim. <laughs> Miraç. Evet arkadaşlar, bu dikkat güçlendirme seti çok güzel. Bunları biz size de öneriyoruz. Bir sonraki videomuzda daha detaylı çekeriz. Miraç az önce de bunlarla oynadığı için biraz sıkıldı ama biz bunların çoğunu da bitirdik. üç kitabı da bitirdik. Artık bunun üç yaşına geçeceğiz değil mi Miraç?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>